İstanbul'da YouTube çekiyor olsa bu kadar rahatsız olurum. Bu ne lan? Uf, burası ne çiş kokuyor? Amına koy. Gerçekten Almancılar haklı. Burada yaşanmaz. Meşhur Berliner. Herkese merhabalar. Bugün Almanya'dayız. Dortmund'dayız. Sesim yok. Çünkü çok kötü bir gece geçirdim. Sesim çok kısıldı. Boğazım ağrıyor. Bu arada yola çıkmadan önce sandviç yapıyorum iki üç tane. En azından ilk günü kurtarıyor. Bu ne lan? Şuna bak. Gördüğüm en gereksiz heykelimsiler. <laughs> Neyse gelelim Almanya'ya. Dortmund'a geldim. Geldiğimden beri <clears throat> şaşkınlıkla bakıyorum her yere. Hiç aklımdaki Almanya yok. Ta- yani tamamen bir Avusturya vari bir yer bekliyordum. Şey Viyana bari. O kadar tatlı olmasa da. Ne bir düzen var ne bir teknoloji var. İnsanlar kaba. Aşırı Türk var. Yani şu anda <clears throat> İstanbul'da YouTube çekiyor olsam bu kadar rahatsız olurum herhalde. Full Türk var sanki. Türk olmasa da farklı ırklardan bir sürü insan var. Orta Doğu'dan çok fazla insan var vesaire. Ve şehirde görmeye değer o kadar bir şey yok ki. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Umarım henüz görmemişimdir. Bir Old Town'u falan vardır. Biraz Google'dan bakacağım. Ona göre gideceğim. Ee, güzel bir yerler görürsem çekeceğim. Bakın şimdi bir şey göstereceğim size. Caddenin kalabalığına bakın. Caddeden gelen sese bakın. Gerçekten resmen kalabalık İstiklal Caddesi gibi bir yer ve çıt çıkmıyor insanlardan. Acayip ruhsuz bir şeydi ya. Buradaki insanların bilmiyorum sosyal hayatları nasıl ama ben akşama kalmayacağım. Duyduğum kadarıyla kalmam da zaten. Duyduğum kadarıyla akşam da yedi sekiz gibi kapanıyormuş her yer. Çok fazla Türk var ya bir de. <laughs> Ben de yabancıya benziyorum, tip tip bakıyorlar. Dortmund'da falan yaşayan arkadaşlar varsa kusura bakmasınlar ama umarım böyle bir Old Town'u falan vardır da ben kaçırmışımdır. iki üç saattir de geziyorum. Yoksa gerçekten çok dandik bir yer. Şöyle bir caddeye oturdum. Böyle bir caddeye oturdum. Of, burası ne çiş kokuyor amına koyayım. Tecrübe ettiğim kadarıyla iyi ve kötü yanlarından bahsedeyim. İyi yanı olarak kimsenin kimseye bir zararı yok. Kimse kimseyle ilgilenmiyor. Ve çok hani iyi olarak bakarsan çok sessiz. Orta Doğulular falan çok yoğunlukta. Türkler de çok yoğunlukta. Ve güzel kız görmedim hiç. Şimdi gideyim de bari zamanım varken yiyecek bir şeyler bakayım. Şimdi Almanya'ya bir daha gelir miyim sanmam. Gelmişken de ne almak lazım? Meşhur Berliner. Ben Lidl'da falan ye- aldığım zaman bayılıyorum tadına. Umarım en güzel Berliner'i burada yerim. Şöyle güzelce ısıralım bakalım. Hmm. Bakın şöyle marmelat. Marmelatın burada az gibi göründüğüne bakmayın. Genelde bir kısmı boş oluyor ve şuradan şöyle full dolu oluyor. Bir dengesizlik oluyor yani. Polonya'da da öyle oluyor bazen. Bir şey diyeyim mi? Ekmeği sanki yok gibi, biliyor musun? Hiç güzel kız yok ya.
Almanya'da da Berliner yemedik demeyiz artık. Bul- bulabildiğim güzel yerleri göstermeye çalışacağım. Şu an böyle bir <clears throat> caddedeyim işte. En kalabalık görünen caddedeyim. Şöyle bir yer. Önü arkası da böyle. Burası bildiğin Şirinevler bozması bir yer. Almanya'ya ilk defa geliyorum ve böyle bir şehir beklemiyordum. Eğer Almanya ortalama olarak böyle bir yerse ki Dortmund yani Almanya'nın bilinen şehirlerinden birisi. Gerçekten bu kızdığımız Almancılar haklı yani, ne diyeyim. <clears throat> Abi Avrupa'da mıyız ya? Allah Allah. Bir, bu kadar dandik bir şey hayatım yani Avrupa maceram boyunca hiç görmemiştim. O kadar çok Türk var ki etrafta düzgün konuşamıyorum. Bir de kötü şeyler söylediğim için. Abi eğer Almancı yani Almanya'nın ortalaması buysa gerçekten Almancılar haklı. Burada yaşanmaz. Hayata da bir kere geliyorsun. Bir tane Mercedes alayım et yiyeyim diye de bu kadar sıkıcı ve sıkıcı bir yerde kültüründen uzakta kalmaya değmez diye düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, bu Almancılar var ya, bu Almancılar harbiden haklılarsa, böyleyse yani ortalama olarak Almanya. <clears throat> Bu Almancılar gelsinler bir Polonya'yı görsünler. Bütün fikirleri değişir herhalde bunların. Polonya eğer böyleyse ben Polonya'nın akla ilk gelmeyecek on şehrinden birinde yaşıyorum. Olsztyn. Olsztyn bile buradan çok daha, yani bu kadar büyük olmayabilir, bu kadar çok seçenek olmayabilir, nüfus şey, çeyreği falandır belki nüfus olarak ama düzen olarak, güzellik olarak, teknoloji olarak, insan olarak en azından bence, moda olarak falan çok daha yüksek yani. Sokaklar temiz, sistem var. Bakın döndüm dolaştım. Yani bulabildiğim tek yer fotoğraf çekmeye değecek şu yapı. Bunun da yanında bir tane bir şey daha var. Başka da hiçbir şey görmedim şehirde. Ama bu Old Town gibi olduğu söylenilen yer de burası. Görüyorsunuz binaları. <clears throat> Bayağı şirin evler burası. Kiliseli şirin evler. Gençler şu an Türk mahallesindeyim galiba ya da işte yabancıların olduğu, yaşadığı mahalledeyim. Lidl'a girdim. Oğlum çok gang-, gangsta tipler var ya. Lidl'a girdim. Almanya'da, daha doğrusu Avrupa'da hiç beklemeyeceğim bir şey gördüm. Lidl'da normal markette, ucuz markette kapıda bekleyen şey var. E, bodyguard var. Hayatımda ilk defa markette bodyguard gördüm. Kasiyer çocuk bana çantamı kontrol etmesi gerektiğini söyledi. Ben de tabii dedim. Anla-, anladım durumu çünkü mahallenin yapısından belli. Daha doğrusu hani Dortmund'un genel yapısından belli. O yüzden sorun etmedim. Bakın şurada abiler falan Türkçe konuşuyorlar bayağı. Normal çalışıyorlar. Mevlana kuyumcu.
Merino salı. Herkes ya Türkçe ya Arapça konuşuyor. Benim de Dortmund maceram burada bitti. Dortmund'da biraz daha vaktim var ama gidip otobüsün otobüs durağında bekleyeceğim. Hiç yürüyesim gelmedi bu şehri. Çünkü <clears throat> son olarak Google'dan arattım birazcık. Fotoğraf falan baktım. Masaüstü ekran görüntüsü falan. Neler çekilmiş. Belki manzaralar vardır diye. Hiçbir şey yok. Lan nereye gelmiştik? Hiçbir şey yok. O yüzden ben de Dortmund macerasını burada bitiriyorum. Bu da güzeldi. <clears throat> Burayı da görmüş olduk. Videoyu kapatmadan bir iki bilgi daha vereyim. Almanya'da otobüslere falan binerken ticket'ı alıyorsun ama şey cash de geçiyor. Ticket'ı da üç euroya falan aldım genel olarak. Ve Polonya'daki gibi veya diğer Avrupa ülkelerini hatırlamıyorum da Polonya'daki gibi kart temassızla falan alamıyorsun. Biraz daha farklı eski bir sistemleri var. Dortmund maceram bu kadardı. Bu akşam buradan Amsterdam'a gidiyorum. Orada daha güzel bir videolar yapacağız. Kendinize iyi bakın. İnşallah sesim de düzelir. Bu videodan sonra da Amsterdam videosunu yayınlayabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>